Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. Öncelikli olarak bir adet yumurtayı yoğurma kabına kırdım. Bir adet yumurtanın da sarısını üzerine ayırmak şartıyla yine aynı kabın içerisine kırıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su ekliyorum. Ondan sonra yarım su bardağı da sıvı yağını ekliyorum. Bir paket instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip bir çırpma teli yardımıyla iyice özdeşleşene kadar malzemelerimi çırpıyorum. Üzerine yaklaşık 5 su bardağına yakın unumu yavaş yavaş ekliyorum. Bu arada un alabildiği kadar yazacağım. Çünkü kullanacağınız malzemenin ölçüsüne göre un miktarı değişiyor genelde. O yüzden siz hamurunuz kıvam alana kadar un ekleyin. Çok sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz ki piştiğinde de aynı yumuşaklığını, aynı dokusunu korusun. Ben ilk etapta hamura elimi sokmayı tercih etmedim. İyice kıvam aldıktan sonra hamuru elimize hamura sokuyoruz. Ve kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam var. Ele yapışır bir halde. Çok fazla sert tutmayın hamurunuzu. Üzerine temiz bir bez örtüp mayalanana kadar bekliyoruz. 40-45 dakika kadar ben mayalandırdım. Tezgahıma unumu serpip mayalanmış hamuru üzerine ekliyorum. Toplamda 2 adet Ramazan pidesi çıkıyor bu tariften. İsterseniz siz 4'e bölebilirsiniz. Daha küçük pideler elde edersiniz. Hamur yapışkan olduğu için bir spatuladan yardım aldım ben. Üzerine un serpip güzelce toparlıyorum hamurumu. Gerçekten hamurun kıvamı aşırı iyi olmuş. Şimdi hamuru ikiye bölüyorum. Tekrar beze haline getiriyorum hamurlarımı. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ekledik. Güzelce onları da çırpıyoruz. Şimdi hamurun birini kenara aldım. Bir tanesini de ellerim yardımıyla açıyorum. Kesinlikle bu oklava veya merdane kullanmanızı gerektirmiyor. Hazırladığımız harcı üzerine ekliyoruz ve parmaklarımız yardımıyla hamuru güzelce açıyoruz. Ben bir tanesini yaptım, fırına koydum. O pişerken de bunu gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor hamur yumuşak olduğu için elimle Ramazan pidesi şekli vermeye çalışıyorum. İyice bastırıyorum parmaklarımdaki şekil otursun diye. Mayalı bir hamur olduğu için kabaracak bildiğiniz gibi. Üzerine susam, çörek otu, evde ne varsa ekleyebilirsiniz.
Ve benim pidelerim pişti. Gördüğünüz gibi 2 adet büyük pideler elde etmiş olduk. Çok güzel bir kıvamı var. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.